Bu araç yangın yönetim aracı. Yangında helikopterlerdeki aynı şekilde helikopterlerde kamera var. Araç üzerindeki kameralarla yangın sürekli gözetlenmekte ve o veriler buradan Ankara ve ilgili birimlere aktarılmakta. Ona göre işte yangındaki araçların konumlandırılması, onların idaresi buradan yönetilmekte yangın. Ha, genel manada bu işe yarıyor.
Şimdi bu araçta internet var. Bütün araçlarımızda e, konum belirleyici cihazlar var. Bir aracın böyle arazide nerede olduğunu biz bu harita üzerinde görebiliyoruz. Ona göre yangının çevresini kontrol edebiliyoruz. Nerede hangi araçlar çalışıyor, nerede boşluk var, oraya araç göndermemiz gerekiyor. Bunların hepsini bu program üzerinden Arvento bu bütün araç takip sistemi oradan görebiliyoruz.
Mesela biz burada
Adrasan'da e, yangının çıktığı bölgeye geldik. Şimdi e, soğutma çalışmaları hala devam ediyor. Biz de bu çalışmaları yakından çekmek için e, biraz tepe kısma geldik. Arkamda gördüğünüz gibi itfaiye ekipleri, Orman Bölge Müdürlüğü hala çalışmalara devam ediyor. Hala yangının tamamen kontrol altına alındığını söyleyemeyiz. Soğutma çalışmaları e, devam ediyor ve e, bu gece geç saatlere kadar da devam edeceği söyleniyor.
E, kaç saattir çalışıyorsunuz?
Aşağı yukarı yirmi dört saattir çalışıyoruz.
Hı hı.
Şimdi bir canlı, bir ağaç önemli, tabiat önemli, orman önemli. Şu anda yorgunluk. Rüzgar yön değiştirmiyor. Sadece aynı yönde esiyor. Onun için biz zorlandık burada. Başardık, söndürdük. Gerekeni yaptık, elimizden geleni hala yapıyoruz, yapacağız da.
E, şu an genel itibariyle kontrol al- altına alındığını söyleyebilir miyiz? Yoksa hala tehlike devam ediyor mu?
Ya şu anda tamam, tam kontrolde değil. Tam diyemeyiz. Rüzgarın veya herhangi bir şeyin ne olacağını bilemezsin.
Rüzgarın etkisinin hala sürdüğünü söyleyebiliriz. Ee, burada e, yine e, yangının e, en etkili olduğu yerlerden bir yerdeyiz şu an gö- gördüğünüz gibi. E, tabii gerçekten çok içler acısı bir durum. E, çok büyük bir alan e, yanmış, ağaçlar kül olmuş gördüğünüz gibi. E, demin de burada yangın söndürme çalışmaları devam ediyordu. E, itfaiye su sıkmaya devam ediyordu. Bizim de halet, halimizden e, görüldüğü üzere O, o sudan nasibimizi aldık, ıslanmış olduk. Ee, burada bütün çalışmalar devam ediyor. Yani soğutma çalışmaları devam ediyor. Dediğim gibi e, yangının kontrol altına alındığını e, söyleyemeyiz. Henüz çok erken. Aşağıda çalışmalar devam ederken aldıkları bir sinyalle e, çalışmanın yönünü değiştirdiler. Biraz daha yukarıya doğru çıktılar. Biz de onlarla beraber çıktık. Bu noktadan aktarmaya çalışacağım. Bu bölgede yine e, tamamen e, yanmış, tamamen simsiyah ağaçlar ve hala hareketli bölgeler var. Dumanların tüttüğünü görebiliyoruz. O yüzden e, bu tarafa da hala sulama çalışmaları, söndürme çalışmaları devam ediyor. E, tabii dün akşamki yangından haberdar oldunuz mu?
Olduk ama çok e, şaşırdık yani bir kasıtlı mı nasıl oldu? İsteriz ki kasıtsız olsun isteriz ama sonuçta kasıtlı gibi geliyor bize.
Kasıtlı olduğunu mu düşünüyorsunuz?
Evet, öyle düşünüyoruz. Her zaman aynı rüzgarda. Rüzgarın esintiği yöne doğru yakıyorlar baştan. Sonra doğru gidiyor. Daha önce de oldu. Olimpos'a doğru yöneldi. Aynı sistem oldu gene düşünüyorum.
Ne, niyet ne o zaman böyle bu, bu yangında?
Ne bileyim, orman işletmecileri boş mu kaldı, onlar mı yaktırıyor? Şüphemiz öyle yani bizim Adrasanlı olarak. Yani yani hep rüzgar çıktığı zaman yani. Sonuçta sadece izlemekle yetiniyiz. Bir yardımcı olamayız. Helikopterler çalışıyor. Yetmiyor. Yandı bitti. Sonra da yanıp da bitiyor, sönüyor. Yoksa sönmek yok. Sabaha kadar yandı.
Adrasan'da e, yangını takip etmeye devam ediyoruz. Yangının üzerinden kırk sekiz saat geçmiş oldu. Yangının ikinci günündeyiz. Hala soğutma çalışmaları devam ediyor. Biz de yine e, çalışanları, işçileri e, yerinde gözlemleyeceğiz. Fakat burada bu yolu yürürken dikkat ettiğimiz bir şey oldu ki Gökhan şimdi size gösterecek. Dağın bu yamacındaki yangın e, ya buraya sıçradı ama sıçrama ihtimali gözükmüyor yoldan dolayı, tam karayolu buradan geçiyor. Sıçrama ihtimali gözükmüyor. O halde burada da ayrı bir e, yangın vardı. Bu gerçekten biraz e, kafaları karıştıran bir görüntü olmuş. E, ya farklı farklı bölgelerde yangın başladı ve devam etti. Çünkü buradan buraya sıçrama ihtimali yok. Şimdi yangının etkilediği başka bir alana geldik. Burası da hayli etkilenmiş gibi görünüyor ve yoğun bir is kokusu var. Hani o is kokusunu genizlerinizde hissedip konuşmanızı zorlaştıracak kadar yoğun bir is kokusu var. E, itfaiyeciler, e, işçiler bize üç yüz, yaklaşık üç yüz hektarlık bir alanın yandığını söylemişlerdi. Farklı farklı bölgelerde birbirini etkileyen yaklaşık üç yüz hektarlık bir alan. Ne kadar çok etkilendiğini ve bu ağaçların köklerinin nasıl e, kömür karasına döndüğünü yakından e, göstermesini rica edeceğim Gökhan'dan. İçler acısı bir durum tabii. Bunların yeniden ağaçlandırma çalışmaları yeniden kurtarılacak mı, yeşillendirilecek mi, ne olacak? Uzun da sürüyor bu yeşillendirme çalışmaları, yeniden burayı canlandırma çalışmaları. Gerçekten içler acısı bir durum. Şimdi açıklama yaparken tabii hani can kaybının olmadığı falan söyleniyor ama tabii bunlar hepsi can. Şu çamlara bakın. Yani bunlar yok artık, öldü. Tamamen ölü bunlar. Hani yanmayan yerlerine bile baktığınızda kökünden aldığı hasardan bu, bu ağacın artık öldüğünü anlayabiliyoruz. Yani dahası e, burada yaşayan canlılar da var. E, kaplumbağalar var, diğer hayvanlar var, kertenkeleler var. Yani onların da yok olması ve ölmesi demek. Aslında bir can kaybı tabii ki var.
Yüz yirmi sekiz. Yüz otuz bir.
Hala Adrasan'dayız. Adrasan'daki yangını takip etmeye devam ediyoruz ve bugün üçüncü gün. Üçüncü gününde çalışma, soğutma çalışmalarından başka bir çalışmaya dönmüş. Başka bir çalışma devam ediyor şimdi burada. Orman Genel Müdürlüğü burada ve işçiler yanan ağaçları tek tek ölçüp sayıp oraya not ediyorlar. Aşağıdaki arkadaşa demin detay görüntüde de verdik. O not alan Not alınan ağaçlar e, ihaleyle satılacak. Bunun bilgisini aldık. Bu notlama, birbirlerine verdikleri numaralar neyin nesidir, bu yaptığınız çalışma neyin nesidir diye sorduğumda e, yanan ağaçları e, ihaleyle satışa çıkarılacak de, de, dediler. Şimdi ağacın etrafı yanmış ama içi sağlam. Hani o yüzden onlar satılacak dedi. Ya bu da akıllara başka başka sorular getiriyor yani. Bu her yangın sonrasında yapılıyormuş bu numaralandırılma ve ihaleyle e, satışa çıkarılma mevzusu. E, gözle görülür, elle dokunur bir şekilde hissediyor olmam gerçekten çok üzdü beni. Yani elimi dokunur dokunmaz bunlar düştü böyle. Orman Genel Müdürlüğü'nün işçileri bir çalışma içerisindeydi. O işi, o çalışma nasıl devam ediyor onu incelemek için biraz ormanın içlerine girmek istedim. Yani oradaki o e, ağaçları neye göre belirleyip numaralandırıyorlar onu anlamaya çalıştım. E, şunu fark ettim, ağaçlara böyle küçük darbeler vuruyorlar. Gökhan, yakın alabilecek misin şurayı? Şöyle ağaçlara, e, özellikle büyük ağaçlara e, gördüğüm kadarıyla darbeler vurulmuş. Şu şekilde şu şekilde darbeler vuruluyor. Ee, hani görevli demin şey demişti ya, dışları yanık ama bunların içi sağlam. Bu içi sağlam olanları bu şekilde belirleyip numaralandırıyorlar. İşte bu numaralandırılan ağaçlar ihaleyle satılacak.
Cuma günü saat iki buçuk üç sularıydı. Ortalama tam hatırlamıyorum. Ee, dedemgilin orada çatıda ufak tefek bir işler vardı. Onlarla ilgileniyordum. Arkamı dönüp baktığımda ilk bir küçük bir duman gördüm. İşte daha sonrasında <clears throat> üç beş dakika sonra tekrar baktığımda o duman daha da fazlalaşmıştı. Ee, ve so- sonrasında itfaiyenin sesinin e, yangın olduğunu işte anladık. Biraz da hava rüzgarlı zaten, elektrik de kesilmişti. Ee, biz hemen aşağı inip motora binip e, yangının çıktığı kısma doğru ilerlemeye başladık. Daha sonrasında işte zaten ilk başta o, o kısımdan e, müdahale etme şansı kimsenin yoktu.
Çok mu yoğundu alevler?
Ee, yani hem alevler çok fazlaydı hem de olduğu kısımda bizim burada pınar ağacı deriz biz. Yani e, pelit derler yani genel olarak. Onların e, bu aylarda tam şey mevsim olduğu için onlar yandığı zaman çok yüksek alev atar ve e, çok şey yanarlar, yani gür yanarlar. Orman müdürünün ismini şimdi bilmiyorum. Orman müdürünün söylediği bilgiye göre sekiz yüz metreymiş helikopterden ölçülmüş. sekiz yüz metre mesafeye yangın atlıyor. Yani ya kasti ya işte e, artık oradan oraya nasıl atlıyorsa bilmiyorum.
Şeyi mi söylüyor?
İşte çevresini biraz söndürmeye çalıştık işte.
Sonra arazörün suyu bitti, bu gitti. Yani hiç itfaiyeciler araçtan bile inmiyor yani, öyle söyleyeyim.
Öyle mi? Niye?
İnmiyorlar, bilmiyorum. Hani biz hortum müdahaleye geldi ama sadece üzerindeki o şeyle, e, fiskiye diyeyim artık, onunla hani etrafa sıkıyorlar.
Ya müdahaleye geldiler ama müdahale etmiyorlar.
İnip ne bileyim hortum serip hortumla falan bir müdahale olmadı yani. Yolun üst kısmını e, biz söndürmeye çalışırken alt kısmında yangın başlıyor. Yani daha sonrasında artık e, herkes kaçmak durumunda kalıyor. Çünkü sürekli üstümüze gelmeye başladı yangın. Biz dört kişiyken çok iyi, hani ilerlemesi kolaydı. İki kişi işte hortumu tutuyordu. İki, bir kişi arkadan asılıyordu. Bir kişi işte lamba falan tutuyordu. O şekilde kolay ilerliyorduk. Yani söndüre söndüre ilerliyorduk. Daha sonrasında yer ekibinden olan iki tane arkadaş bizim önümüzden gitti. Yani daha birinci hortumu serdiğimizde gitti. Bir hortum da yirmi metreymiş galiba. Ee, biz iki kişi kaldık işte. İki kişi de işte biraz hani zorlandık ama e, hortumu <clears throat> bir kişi tuttu, bir kişi işte arkasından çekti. Ama e, girdiğimiz kısım taşlık ve yamaç. E, önümüzü söndüre söndüre biraz ilerliyoruz. dört beş metre gidiyoruz. dört beş metrenin sonrasında üstümüzü söndürmemiz gerekiyor. Üstümüzü söndürmediğimiz zaman üstümüze zaten şeyler yağıyor, küller yağıyor. Işığı tuttuğumda sö- yerde söndürdüğümüz yerlerden böyle dumanlar çıkıyor. Zaten köz bastığımız yer sönmüyor. Tam sönmüyor. Köz bildiğiniz hani mangal közleri nasıldır? Aynı o şekil yani. Köz böyle yanıyor ayağımızın altında. Sürekli dolaşıyor, ağaca takılıyor, çekemiyorsun. İşte zaten önümüzden giden arkadaş biri şeye basıyorum diye, toprağa basıyorum diye dala bastı, aşağıya düştü. Ee, sonrasında hortum yetmedi, hortum eklememiz gerekiyor. Ben geriye hortum almaya inerken aşağıya beş metre uçurumdan aşağıya indim, yola düştüm. Acı falan hiçbir şey hissetmiyorsun. Ee, o şeyin, yangının o şeyin de zaten hararetinde. İçim yanmış. Ortalama bir saattir ormanın içindeyim ben. Hani sadece şunu ben merak ediyorum. Ee, Rusya'dan biz iki ya da üç tane yangın söndürme uçağı kiraladık. Çok büyük paralar verildi bu uçaklara. Yani e, satın alma parasından çok daha büyük paralara kiralandı. Öyle söyleyeyim. Yani burada olay siyaset değil. Kiralandı bu ve bu uçaklar şu an Türkiye'de. E, tam tarihini hatırlamıyorum ama gitmediler. Şu an hala Türkiye'deler. Neden bu uçaklar en azından bir tanesi bile müdahale etmiyor? Yani bu para boşuna mı veriliyor? Bu ormanlar boşa mı yanıyor? Ya da bu paralar başka birine e, ne için veriliyor? Yani herhangi bir yangına müdahale etmek için alınmadı mı bu uçaklar? Yani ama neden uçurmuyorsun? Yani gece uçabilen uçağı neden uçurmuyorsun? Yani en azından o müdahale edilse belki on ağaç daha kurtulacak, yanmayacak.